Herkese merhabalar. Yine Nezahat Hocayla YKS-LGS yolculuğunda bugün ben çalışıyorum ama netlerim neden düşüyor konulu bir webinara hoş geldiniz. Nezahat Hocam hoş geldin. Nasılsın?
Teşekkür ederim hocam. Sizler de iyisiniz.
Ben de iyiyim. 2 hafta malum annemin hastalığı dolayısıyla yine webinar yapamadık. Ama bu hafta müsaitiz ve buluştuk. Çok da güzel oldu. Öğrenciler bize ulaşıyorlar. Diyorlar ki benim netlerim düşüyor. Ben daha çok çalışıyorum ama bir türlü yükseltemiyorum. Ne yapmalıyım? Yine Nezahat Hoca'ya soruyoruz. Ne yapmalı öğrenciler?
Çok çok daha fazla çalışmalı. <laughs> Bu kadar cümleyle <laughs> olayı bitirirmişiz. Evet, fazla çalışmalılar. Bu bir gerçek ama her zaman söylediğimiz nokta var hocam. Yani bir yere gittiğimizde öğrenciler geometri bilenler çok iyi bilir. Hani biz hipotenüsün kenarlarını mı yürümek, hipotenüsü mü yürümek mi daha kısa sürede sizi vardırır? Sonuçta kenarlardan yürüdüğünüzde de karşıya geçebilirsiniz ama hipotenüs olarak yürüdüğünüzde daha çabuk karşıya geçersiniz. Doğru yollarla, mantıklı yollarla evet çalışmaya devam etmek. Ama bununla birlikte neden bu konu? Bu konu neden bizim çok büyük yaramız? Belli aylar vardır hocam ve bu aylarda öğrencilerin netleri düşer. Ama buna ilk defa başlayan, mezun olmayan, ilk kez bu sınavın içinde olan arkadaşlar bunu fark etmezler ve çok rahatsızlık duyarlar.
Hmm.
Bu netlerin düşmesinin en büyük nedenlerinden biri yayın evlerinin hazırladığı sorular. Çocuk yeni başlıyor, Eylül ayında başlıyor. Eylül ayında hazırlanan sorular farklı nitelikte hazırlanır. Artık Kasım Aralık ayına geldiğimizde hazırlanan sorular birazcık daha farklı nitelikte hazırlanır. Şimdi hemen soracaklar bana, konular değişmiyor hocam. Konular aynı. Konular aynı olur. Lakin konuların içine ekstra bilgiler de katarlar. Yani çocuk kaldırma kuvvetini biliyor, kaldırma kuvvetiyle basıncı birleştirebiliyor mu? Kaldırma kuvvetiyle madde özelliklerini birleştirebiliyor mu? Bir tane önerge koyarlar içine ve bir konuyu daha birleştirirler. Çocuk önceki sınavda kaldırma kuvvetini salt bilerek o soruyu yapabilir ama diğer sınavda içine madde girdiyse, madde özelliklerini bilmiyorsa eksikliği olur.
Hmm.
Ama bunu fark etmez. Der ki yine kaldırma kuvvetinin sorusunu yapamadım ama geçen sınavda yapmıştım. Bir neden bu.
Evet.
<laughs>
Yani şöyle mi algılamalılar? Normalde 2 artı 2 4 ederi soruyorlardı Eylül ayında. Şimdi 2 artı 2'yi parantez içine aldılar. Yanına eksi 5 yazdılar. Böyle mi düşünmek gerekiyor?
Kesinlikle yanına bir ilave koyuyorlar mutlaka ve kötü bir haber daha da koyacaklar.
Hı.
Gerçek çünkü bunu yavaş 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 gerçek sınava doğru yaklaştıracaklar.
Oo. Hmm.
En büyük nedenlerinden bir tanesi bu. Bununla ilgili hemen minnacık bir hikaye anlatmak istiyorum. Bir öğrenciyle çalışıyoruz koçlukta.
TYT netlerini ve AYT netlerini alabilir miyim dedim. 105 civarında TYT neti yapıyor. Dedim o zaman senin TYT ile alakalı çok büyük derdin yok, çok büyük sıkıntın yok. Buna rağmen ilerleyen seanslarda ne eksiğin vardı diye konuştuğumuz zaman dedi ki işte TYT fenim şu kadar eksik, TYT geometrim bu kadar eksik. Bir dakika dedim ya, fen bu kadar eksikken 105 civarında net yapmak neredeyse imkansız. Sen dedim bana kitapçığının fotoğraflarını atabilir misin? Olduğunuz sınavların kitapçığının fotoğrafını atabilir misin? Çocuk kitapçıkları atınca arka arkaya şunu fark ettim. Çalıştıkları kurumun, ki bu yanlış bir şey değil, kesinlikle yanlış bir şey değil. Çalıştığı yayın evi aslında YKS değil, TYT değil, bizim genel tarama sınavı dediğimiz, yani dershanelerin, okulların o güne kadar gördükleri konulara tekrar eden sınav yapmış. Ama çocuk o konuyu görüyor, sınavına giriyor. O konuyu görüyor, sınavına giriyor. Soru sayıları da az olduğu için öğrencilerimizin bunu fark etmesi mümkün değil. Ancak çok tecrübeli bir göz bakarsa bunu fark edebilir. Konular arttıkça, konular arttıkça dedim ki hazır ol. Sen çünkü hedefini şöyle koymuştun, 105'ten yukarı çıkacağım diye koymuştun. Ama öyle olmayacak. Çünkü yeni konular gelecek. Gerçeğe daha yaklaşacak soru tarzları. Ve çocuk inanılmaz bir farkındalık yaşadı. Ah dedi, ben ama bunu böyle düşünmemiştim. Ben hani bunu hallettim gibi düşündüm. Burada hep söylediğimiz bir şey var. Konularımız tam mı? Çocuklarımızın en çok dikkat etmesi gereken şey bu. Konularımız tam mı? Konularımız tam hocam. Çalışmaya devam ediyoruz hocam. Bir sıkıntı yok. Hani öğretmenlerimizin bize söylediği kadar ders çalışıyoruz. Hatta önceden 4 saat çalışıyordum, artık 6 saat çalışıyorum, 7 saat çalışıyorum ama hala düşüyor. Hala düşüyor.
Evet.
Ne yapmalıyım dediğimizde bu yine çok yaşadığımız bir hadisedir. Bu aylarda hocam YKS için konuşuyorum. AYT konularına geçilir. LGS için de biraz daha farklı, ezberden bir tık daha uzak fen konularına geçilir. Biraz daha işlem pratiği gerektiren konulara geçilir. Ve yeni şeyler öğrendikçe eskileri baskılar beyin.
Hmm.
Eskiler geride kalır. Ben ilk defa mesela bir teknikleri öğrendiğimde, atıyorum SWOT analizi, Kaizen tekniği, teknikler öğrendiğimde size burada ezbere bunları sayabilirim. Ama bunları kelime olarak çok uzun süredir kullanmıyorsam şöyle bir gözümü kapatırım, önce düşünürüm ne oluyor?
Hı hı.
Niye?
Hı hı.
Çünkü geçmişte kaldı, unutmuş olabilirim. Kullanmadığım için öne çıkmamış olabilir, beynimin arka tarafında kalmış olabilir. Bu aylarda AYT'ye çok fazla ağırlık vermeye başlıyor öğrenciler. 12. sınıf konuları ağırlaşıyor. O da ağırlaşınca bu da TYT'mizi baskılayabiliyor.
Hmm.
O yüzden netler düşüyor.
O yüzden netler düşüyor.
Netler düşünce de öğrenciler panik oluyorlar.
Hı hı.
Doğru mu?
Kesinlikle. Peki hocam, sizce herkesin düşüyor mudur? Düşmeyenler var mıdır netlere?
Şu anda senin anlattığın kadarıyla sanki düşmeyen yokmuş gibi geldi. Ama belki çok farkında olup, belki de mezun olanlar bunu bilinçli bir şekilde bakarak yaparlarsa düşmeyebilir.
Evet. Burada benim hep öğrencilerimizden rica ettiğim bir şey var. Bu sınav anlatırken biz sınavın fıtratını, bu sınav bir net sınavı değil aslında. Bu sınav bir sıralama sınavı. Kaçıncı olduğunuz orada gireceğiniz üniversiteyi belirliyor. Kaç kişiyi geride bıraktığınız gireceğiniz üniversiteyi belirliyor. Şimdi çocuklarımız netlere çok fokuslanıyorlar. Çok böyle orada kalıyorlar. Bana diyorlar ki şu sınavım çok kötü geçti. Mahvoldum, bittim vesaire. E diyorum ne oldu? 3 haftadır diyor yatıyorum üzüntümden. Yani diyorum 3 hafta senin yasını geri getirdi mi, seni geriletti mi?
Hı. Çöp.
Yani bırakın 3 haftayı, 3 saat bile yatmaya tahammülünüz olmamalı. Ağlayabiliriz, üzülebiliriz. Benim bir Instagram'da çok güzel bir video var. Bir diziden alınmış. Diyor ki karakter değerine, sen diyor demin bunalımdaydın, ne oldu diyor. Girdim çıktım diyor. Geçti diyor. <laughs> Benimki diyor o kadar diyor.
Harika.
Girdim çıktım. Geçti. Niye diyor uzatayım diyor. Hepimiz bunalıma girebiliriz. Hepimiz üzülebiliriz. Hepimiz sıkılabiliriz. Ama mantığımız şu olmalı. Yol devam ediyor. O yüzden girdik, çıktık, üzüldük, bitti.
Hı hı.
<laughs> Peki ne yapacağız? Geri döneceğiz. Yapamadığımız sorulara tekrar bakacağız. Ondan sonra geri döneceğiz. Bu soruları niye yapamadık? Buna bakacağız. Tespit edeceğiz. Analiz yapacağız. Niye yapamadık?
En zor iş istiyorsun Nezahat Hocam şu anda.
Efendim?
En zor işi istiyorsun şu anda.
Analiz o kadar zor bir iş ki. Hocam şimdi düşünsenize hepimiz insanız. Hepimiz belli egolara sahibiz. Belli yaratılışlardayız. Çok enteresan bir şey anlatayım size. Yapılan çalışmalarda çocuk mesela işlem yapıyor. 2 artı 2 eşittir 5 yazıyor. Şimdi bunun yanlış olduğunu ilkokul çocuğu da biliyor.
Hı hı.
Çocuk işlemini kontrol ediyor ve 2 artı 2'nin 5 olduğunu göremiyor. Yani orada öyle yazdığını görmüyor.
Hı
O hatayı yaptığını görmüyor. Ve diyor ki bana defalarca baktım diyor, göremedim diyor.
hı.
İnsan oldu dedim, fıtrat. İnsanlar niye birbiriyle kavga ediyorlar? Herkes kavga ederken dönüp kendine baksa kavga edebilir mi? Kavgayı devam ettirebilir mi?
Yani.
Ettiremez. Ama insan beyni öyle çalışmıyor ki. İnsan beyni kendi hatasını bulma noktasında bir mekanizma da değil.
O yüzden insanlar bu kadar çalışma yapıyor, bu kadar koçluk alıyor. Kişi kendini bilmez, bildirmek lazım diye psikologların çok güzel bir lafı var. Beyin ilk 20 saniyede kesinlikle kendi hatasını anlamıyor. Anlasa zaten düzeltir.
Doğru. Çok
Anlamıyor. O zaman analiz yapmak çok zor. Niye çok zor? Çünkü kendi hatalarımızla yüzleşiyoruz. Kendi
İşte bak ne güzel söyledin. Yüzleşmek yani. Hatalarımla yüzleşmek kadar zor bir şey var mı? Öğrenci için de geçerli. Her şey çok iyiydi. TYT'de 105 net yapıyordum ben. Bir anda çöküşe geçtim yani. Netlerim 60'a düştü. Nasıl olur bu? Mümkün mü? Deyip karalar bağladım. 3 hafta yattım mı? Yani normalde olması gereken bu değil ama çokça yaşanılan şey bu. O zaman geriye dönüp bakmak, hem kendinle yüzleşmek, hem gerçeklerle yüzleşmek bazen insan acıtabilir. Her şeye rağmen orada geriye dönüp bakmakta fayda var diye düşünüyorum. Bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun?
Kesinlikle, zaten aslında bugün konuşacağımız konunun ana yeri burası. Çünkü biz çocuğa analiz ödevi verdiğimiz zaman bir denemenin analizini yapıyor çocuk. 40 sorusu yanlışsa eğer orada 40 sorunun analizi bazen 2 saat sürüyor, bazen 2,5 saat sürüyor. Ve diyor ki zaman kaybı. Yani bu zaman kaybı, ben bu zaman kaybını neden yapayım?
Hmm,
Arkadaşlarım yeni kitaplar bitiriyor. Ama geçen videolarımızda da bunu çok konuştuk. Tamam, bu sana zaman kaybettiriyor olabilir. Arkadaşların kitap bitiriyor olabilir ama bu sınavın sonunda abi sen kaç kitap bitirdin, seni şu bininci yapalım demiyor ki sistem sana. En az hatayı yapanı derece yaptıracağım diyor sistem. En az hatayla yürüyen derece yaptıracağım diyor.
doğru.
Bir sayı yok, bir soru sınırı yok. Ama şu kitabı bitirdim demek, arkadaşım A kitabına başladı, ben de ona başladım demek çocuğu dışarıdan bakanlar için, aile için, öğretmenler için rahatlatıyor. Çok rahatlıyor çocuk. Diyor ki bu kitaba geçtim, bu kitabı dereceler çözüyor diyor. Bir rahatlıyor, <laughs> bir böyle kendine güveni geliyor. Ama senin arkada yaptığın hatalar var. Arkada yaptığın hataları düzeltmediğin sürece çürük bir binanın temelini yükseltmek gibi bir şey bu. Aşağısı çürük, çöker.
Değil mi?
Çöker ve bu çöküşü şanslı olanlar çok kısa sürede yaşarlar.
Hmm.
Şanssız olanlar bazen sınava bir ay kala, bazen 1,5 ay kala yaşarlar. İşte orada toparlamamız çok zor olur. Ben bu dönemlerde netlere düşen arkadaşlar varsa çok şanslı olduklarını söyleyebilirim. Çünkü önlerinde daha 200 günleri var.
Bunları düzeltebilecek, bunları telafi edecek 200 günleri var. Ha, ama hocam Ayşe'nin düşmüyor, Fatma'nın düşmüyor. Kulakları çınlasın. Şimdi tıpta okuyan geçen yıl bir öğrencim var. Denemesini, Eylül denemesine 118 netle başladı.
Wow.
118, 120 soruda 118 netle başladı. Bu çocuğun düşmesini beklemeyiz. Çünkü bu çocuğun zaten YKS maratonu lise 1'den beri başlamış.
Evet.
Senin şimdi yaşadığın sıkıntıları o 10. sınıftan 11'e geçerken yaşamış. O yüzden o zaten düşmeyecek. Onun zaten düşmesini beklemiyoruz. Sen bu sıkıntıları yaşıyorsun. Onun 10. sınıfta yaptığı şeye dönüp bakacaksın. Ben nerede eksiğim? Nerede hatam var? Hep şunu söylerim ben öğrencilerime. Analizi yapılmamış bir deneme. Analizi yapılmamış testler. Sadece hızınızı arttırır arkadaşlar. Başka bir işe yaramaz. Bir de ele güne karşı <laughs> hani sizi şu kadar soru çözdüm. Kendinize de karşı, kendinizi de kandırırsınız. Sıkıntı yok. Kendinizi de çok rahat bir şekilde kandırırsınız. Devam edersiniz. Ele güne karşı da dersiniz ki yaptım ya, bu ödev yapıldı. Ama ben geçen haftalarda bir öğrencimi gönderdim. Dedim ki benim bu ödevlerim bitene kadar bir daha derse gelmeyeceksin. Ama hocam onlar işte 2 hafta öncenin ödeviydi. Aa, dedim yani ben o konuyu anlayıp anlamadığını bilmiyorum. Ve o konunun üzerine toprak atarsam 2 ay sonra ben de unuturum onu anlayıp anlamadığını. Oraya geri döneceksin. Sonra direkt şu tepkiyi gösterdi. Geri kalırım.
Hı hı.
Benim oradaki temel çürük olursa ileride öyle bir geri kalırsın ki insanlardan, bunu telafi etmek çok zor olur. Çünkü bir yapılan bir işe geri dönüp baktığınız zaman eksiğini bulmak daha zordur.
Aynen.
Hazır oradayken sıcağı sıcağına varsın önümdeki biraz daha hızlı yürüsün ama ben bunu tam yapayım. Ben bunu hocam şuna çok benzetiyorum. Yola çıkacağım. Geçen bir yere gitmem gerekiyordu. Yola çıkacağım. Hemen gittim. Arabamın yağına baktırdım, temizliğini yaptırdım, benzinini koydum. Şimdi ben benzini koymadım. Otobana da çıktım. <laughs> En yakın benzinlik 55 kilometre sonra diye yazdı. Acele etmemin ne anlamı var? Kaldım yolda. Artık çekici gelene kadar bekleyeceğim.
Aynen.
O yüzden sakin. Burada şu ne olur yanlış anlaşılmasın kimse tarafından. Daha mı az çalışalım? Hayır. Mümkün olduğu kadar çalışma saatinizi yükseltin. Gücünüzün yettiği, sabrınızın yettiği kadar kendinizi zorlayın. Çünkü bir bilim insanının bir lafı var. Faraday olabilir yanlış hatırlamıyorsam. İnsan gerçek kapasitesini gerçek anlamda kullanabilse neler yaptığına şaşırır diyor. Kendi o kadar imkansızlıkların içinden Koskoca Faraday oluyor. O yüzden biz kapasitemizi aslına bakarsanız hiç kullanmamış oluyoruz gerçek anlamda. Biz kapasitemizi zorlayalım ama sizin dediğiniz gibi işte geçmişe dönelim, hatamıza bakalım, eğrimize doğrumuza bakalım. Bu yanlışı niye yaptığımızı kendimize soralım. Yaptım, tamam, oldu, bitti. Neden yaptım? Sebep neydi? Neyim eksik? Nasıl bulabilirim?
Hı hı.
Sizin bir lafınız var. Aslında hayatın kendisi koçluk. <laughs> Hayatın kendisine koçluk olarak bakabiliriz. Yani hayatın kendisine de soru sorabiliriz.
Hı hı.
O zaman çocuklarımız da sorulara soru sorabilirler. Bizim onlara sorduğumuz gibi. Sendeki hangi bilgiyi bilmiyorum?
Hı hı.
Ne tarafım eksik kaldı? Aa, Ayşe yaptı, Fatma yaptı değil. Çünkü Ayşe'nin Fatma'nın geçmişini de bilmiyorum. Ben kendimi biliyorum şu anda. Ve ben kendimden sorumluyum.
Hı hı.
Kendi eksiğimden, kendi hatamdan sorumluyum. Bu hepimiz için geçerli olan şeyler. <laughs> Yüzleşmek hocam hep zordur. Analiz yapmayı öğrencilerimiz de o yüzden ertelerler, ötelerler, yüzleşmekten korkarlar. Kendi hatalarıyla yüzleşmekten korkarlar. Lakin insan hatalarından öğrenir. Edison o kadar hata yapmasaydı ampulü icat edemeyecekti.
Değil mi? Çok doğru. Çok doğru. Diyor ya, nasıl ampul yapamayacağımı öğrendim. 90 <laughs> kaç kere yaptıysa. Şimdi şu geldi aklıma. Denemeleri böyle burada deneme sayın işte netlerim düştü. Hadi bunu koydum kenara. Sorarım bir gün. İkinci deneme yapıldı. Yine netlerim düştü. Yine koydum kenara. Bir gün sorarım demek mi doğru? Yoksa bu denemede netlerim düştü. Hemen harekete geçip Nezahat hocama sorup, diğer öğretmenlerime sorup, yanlışlarıma bakıp hemen onu orada mı çözümlemeli yoksa biriktirmeli mi? Ne dersin?
<laughs> Çok güzel. Biriktirdiğimiz zaman o anda yaşadığımız duyguyu unuturuz.
Hı hı.
Unuturuz. Sonra bunu niye yanlış yaptım hatırlayamayız. Burada ne düşündüm hatırlayamayız. Ve ertelenen her iş bir gün hani halının altına süpürüldüyse orada unutulmaya mahkum. Bize çarpana kadar.
Hmm.
O yüzden benim hep söylediğim bir şey var. Şu anda şirketler denemeleri yapıyorlar hocam ve genelde bir gün sonra ya da 2 gün sonra çözümlerini açıklıyorlar, cevaplarını açıklıyorlar. Ne gün açıklanıyorsa hemen ivedilikle, ne gün açıklanıyorsa o gün bakmak, sıcağı sıcağına yarayı sarmak. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Elimi yaraladım, kanıyor. Tamam ya, bu kanıya dursun. <laughs> Biz başka işlerimizi yapalım demek. Ne kadar mantıklı değilse.
Çünkü arkadaşlarım, sözünü kestim. Çünkü arkadaşlarım gidiyorlar, top oynamaya gidiyorlar yani.
Gidiyor.
Gibi.
Yani herkes gidiyor. Herkes benim önüme geçiyor. Yani herkes bir dakika sakin. Herkes dursun yerinde. Hiç önemli değil. Benim kızım ilk sınava girdiğinde arkadaşlarından biri çok yüksek bir net yaptı. O da 80 netle gelmişti. Eylül ayından bahsediyorum. Üzüldü, yıprandı. Dedi ki ben bununla başlamadım çünkü. Yani daha yüksek netlerle bıraktı. Yaz tatili girdi, çıktı aradan, neti oraya indi. Bununla başlamadım. Orada duracağım zannediyordum. Ben ona şöyle bir cevap verdim. Evladım dedim, yani ben de yıllarca voleybol oynadım. Yeniden voleybol oynamaya başladığım zaman muhteşem smaçlar vuracağım zannediyordum ama zıplayamadım bile. <laughs> Yani tekniği biliyorum, taktiği biliyorum.
Evet.
Onu uygulamak, neden olduğunu görmek, nedenleri tespit etmek.
Hı hı.
Şimdi çok önemli bir şey var. Ben bir şeyin hata olduğunu bilmiyorum ve bunu fark etmedim. Çünkü zaten beynim bunu kabul ettirmemek için elinden geleni yapıyor. Sen haklısın diyor. Sen haklısın ya <laughs> diyor yani.
Doğru.
Senin düşündüğün doğru diyor. O zaman senin düşündüğün doğru diyorsa bir sonraki sınavda aynı şey yine gelecek. Sen yine aynı şekilde düşüneceksin. Bir sonraki sınavda aynı gelecek. Sen yine aynı şekilde düşüneceksin. Dolayısıyla yanlış sarmalları sürekli karşınıza çıkacak. Bunu şöyle de soruyorlar bana. Ama hocam diyor bu denemede 70 yaptım. Öbür denemeye bir girdim diyor 85 yaptım. Senin oradaki yanlışların o denemede çıkmamış olabilir. Müfredatımız çok geniş. Seçerek soruyorlar. Ya da o yayın evi daha kolay sormuş olabilir. Bu şu anlama gelmiyor. Oradaki hatan bir gün karşına çıkacak.
Hı hı.
Bir gün karşına çıkar, sana stres kaynağı olur. Bunu stres videomuzda konuşmuştuk. Sana stres kaynağı olur.
Aynen.
Çünkü halının altına süpürdün ve bunu sen biliyorsun. Sen bildiğin için de gerilirsin. Sıcağı sıcağına, her iş sıcağı sıcağına yapılırsa tadı olur. Zaten hocam şöyle bir şey var <clears throat> öğrenmede. Öğrendiklerimizi eğer ilk 3 saat içinde tekrar edebiliyorsak %80'in aklımızda kalma ihtimali var. İlk 24 saatte bu biraz daha düşüyor.
Hı hı.
İlk 48 saatte bir tık daha düşüyor. Öğrendiklerimize 20 gün sonra baktığımızda hatırlama oranı çok daha fazla düşüyor. Ne kadar çok verim almak istiyorsak o yüzden hemen sıcağı sıcağına ya da yayın evlerinin bize gönderdiği anda o sıcaklığı yakalayarak sıcağı sıcağına yaptığımızda bu bize ne kazandırır? Aynı hataları bir daha yapmamayı kazandırır. Eksik tespit ederiz. Yani işte benim arabamın yağı var ama ben yağı olduğunun farkında değilim de yolda kaldım.
Hı hı.
Ama tüpüm bitmiş. <laughs> Yani eksiği doğru gördüğümüzde doğru teşhis, doğru tedaviye gider. Doğru tedavi bizi daha çabuk ilerletir. Doğru olmayan tedavi de ağrı kesiciyi içmek gibi acıyı bastırır. Ama o ağrı oradadır, yani o sıkıntı oradadır ve siz bunu tedavi etmiş olmazsınız.
Çok haklısın. Bu bana şey hikayesini de anlattı. İki adam ormanda ağaç keserler. Bir tane adam hızlı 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 bütün ağaçları kesmeye devam eder. Hiç dinlenmez. Diğeri de ağacını keser, arada bir baltasını biler. Arada keser, baltasını biler. Bileye bileye böyle sürekli o tempoyla devam eder ama sonra baktıklarında akşam olduğunda ve ağaçlar sayıldığında baltayı bileyenin daha fazla ağaç kestiği görülür. Der ki ben hiç durmadım, çalıştım. Sen habire baltanı biledin, dinlendin, işte şunu yaptın. Nasıl bu kadar fazla kestin diye sorduğunda keskin bir baltayla kesilen ağaçla körelmiş bir baltayla kesilen ağaç aynı olmayacağı için şimdi de öğrenciler denemelerdeki o yanlışlarını baktıklarında ve geriye döndüklerinde baltalarını bilemiş olacaklar. Ve baltayı bilemiş bir şekilde daha hızlı yol almış olacaklar. Vakit kaybı dedikleri o geriye dönme süreçleri aslında onları daha hızlı yükseltecek. Bunu fark ederlerse çok gönüllü bir şekilde geriye dönerler, bakarlar. Yüzleşmekten de korkmadıkları takdirde çok hızlı ilerlemeleri mümkün.
Kesinlikle. Hocam son söz olarak şunu da söyleyeyim. Hep öğrencilerimizle bizim bir derdimiz var. Bunlar bizim ileride ne işimize yarayacak? <laughs> Hani bu sınav sürecini doğru yönettikleri zaman hayatlarında da tekrar geri dönüp bakacaklar her şeye. Nerede eksiğim var? Nerede hatam var? Nerede eksikler yaptım? Nasıl daha güzel hale getirebilirim? Kendimi nasıl daha güzel hale getirebilirim? Ondan sonra meslekleri ne olursa olsun, gelecek yaşamlarını da meslek isimleri ne olursa olsun her sabah kalktıklarında diyecekler ki daha iyi nasıl olabilirim? Bunu kendilerine bir şiar haline getirdikleri zaman, bunu kendilerine sabah kalktığında bugün daha güzel ne yapabilirim diye kalktıkları zaman, kendim için nasıl daha güzel hareket ederim diye kalktıkları zaman sosyal hayatları da düzenlenecek ve inanamayacaklar.
Evet.
Bir YKS süreci insanı bu hale getirebilir mi diye dönecekler. Yeter ki doğru kullansınlar. O yüzden hani sözün özü bir özet geçecek olursam, evet denemelerinizin bu aylarda düşmesi çok normal. AYT çalıştığınız için de olabilir, yeni konular çalıştığınız için de olabilir, eksikleriniz ve deneme kitapçıklarınız için de olabilir. Dönüp bakmadığınız sürece, niye yanlış yaptığınızı analiz yapmadığınız sürece yas tutmanız sizin bir işinize yaramayacak. Oradaki kaybınızı geri getirmeyecek, daha da artıracak.
O yüzden biz dönüp bakalım, analizlerimizi doğru yapalım. Yapabiliyorsak bir profesyonel eşliğinde yapalım bu analizleri. Yapamıyorsak kendi içimizde yapalım, video çözümleriyle yapalım. Ama ne olur yüzleşelim o analizlerle. Onlar eksikse bizim eksiğimiz. Onlarla barışıp ben seni eksik bıraktım arkadaş, şimdi tamamlayacağım diyelim. Ve o eksiği tamamlayarak gidelim. O zaman bakacaklar, özgüvenleri de çok artacak. Kendilerini daha rahatlamış hissedecekler. Ayşe'ye, Fatma'ya değil. Hep önce kendimize bakalım. Kendimize baktığımız zaman çok ilerleriz, çok güzel işler yaparız. Çünkü kendimizin daha iyisi haline gelmiş oluruz ve zaten bize bu sınav sürecinde gerekli en önemli şey de o. Kendimizle rekabet edip kendimizi iyileştirmiş oluruz. Yeter ki doğru yere bakalım.
Harikasın, çok güzel tamamladın, bağladın. Bütün öğrencilerimize başarılar diliyorum ve her ne olursa olsun yola devam etmelerini, senin söylediklerin doğrultusunda devam etmelerini ve seni takip etmelerini istiyorum. Instagram adresin koçluk mekaniği değil mi? Oradan da seni takip ederlerse belki de soru sormak isterler.
Evet, koçluk mekaniği.
Çok da güzel bir iletişim kurarlar seninle. Bence hayatlarına dokunuyorsun çocukların. Güzel bir yolculuk yapıyorlar ve başarılı sonuçlarla güzel, yüzümüzü güldüren cevaplar alıyorlar. İnşallah bütün öğrencilerimizin hayatı boyunca her adımları başarılarla geri dönsün ve keyifli bir yolculukları olsun diyorum. Çok teşekkür ederim Nezahat Hocam. Herkes hayatına geri dönüp bakabilsin ve yoluna devam edip hızlıca tekamül etsin diyerek de bu webinarımızı tamamlıyorum. Emeğine yüreğine sağlık, kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere diyorum.
Ben de çok teşekkür ederim hocam. Kolaylıklar diliyorum.
Hepimize.